Bakırköy'de bir apartman dairesi büyük bir dehşetin adresi oldu. Genç iki sevgili o dairede vurulmuş halde bulundu. Kurşun ikisinin de sol göğsündeydi. Biri hayatını kaybetti, diğeri hastanede ölüm kalım mücadelesi veriyor. Ortada ise cevap bekleyen sorular var. İlk akla gelen bunun bir cinayet ve intihar girişimi olduğu ama başka ihtimaller de var. Gizemi silahtaki parmak izleri ve kurşunların nasıl ateşlendiği sorusunun cevabı çözecek.
İki genç birbirini vurdu.
İki genç bu dairenin içinde
Biri öldü, birisi komada.
göğsünden vurulmuş halde bulundu.
O evdeki iki gençten biri cansız halde bulundu, diğeri ise ağır yaralı. Neden, nasıl soruları ise yanıtsız çünkü her ikisi de sol göğsünden vurulmuştu. Akla gelen birçok ihtimal var ama tetiği kimin neden çektiğini henüz net olarak bilen yok.
Kız öldürmüş, vurmuş. Sonra kendini intihar etmeye kalkmış.
İki sevgili Alper Balcı, Suna Tanrıkulu Bakırköy'deki bu binada buluştu.
İddiaya göre bir anda tartışmaya başladılar. Bağırış sesleri, tartışma sesleri iyiden iyiye yükseldi. Sonra öyle bir şey oldu ki bütün apartman duyduklarına şaşırdı. Zira iki genç bu dairenin içinde göğsünden vurulmuş halde bulundu.
Polisi o adrese götüren Alper Balcı'nın arkadaşıydı.
İçeride arbede yaşanırken gençlerden biri arkadaşını aradı. Kız vuruldu, yetiş dedi. O da o telefon üzerine polislerle birlikte işte bu daireye girdi. İçeride korkunç bir görüntü vardı. Olaydan sonra ise akıllarda çok sayıda cevabı bilinmeyen sorular var.
Polis iki genci de kanlar içinde buldu.
İki el silah sesi ama apartmanda kimse de silah sesi duymuyor. Sadece kızı çıkartırken kanlar içinde yaşadığını biliyoruz. Çocuk zaten orada sonra kendisine sıkmış.
Evden Alper Balcı'nın cansız bedeni çıktı, Suna Tanrıkulu ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yanlarında tek bir silah vardı ve Balcı'nın yanında bulundu. Olay intihar ve cinayet mi yoksa dehşetin içinde üçüncü bir şüpheli isim mi var? Hepsi yapılacak incelemelerin sonunda çıkacak raporlarla netlik kazanacak.